Saygıdeğer konuklar, çok değerli ekip arkadaşlarım ve kıymetli delegeler, Bosphorus Diplomasi Forumu'na her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bosphorus Diplomasi Forumu, teması, komite konuları, komite içi ilerleyiş ve prosedürü, olağanüstü oturumları ve akademik kadrosuyla siz kıymetli delegelere mümkün olan en gerçekçi ve en adil diplomatik simülasyonu sunmak üzere tasarlandı. Bu forumda sizlerden beklentimiz yalnızca prosedürü takip etmeniz değil, Soğuk Savaş'ın, siyasetin ve insanlığın büyük meselelerine vicdan, feraset ve cesaretle yaklaşmanızdır. Önümüzdeki dört gün boyunca yapacağımız tartışmalar yalnızca bir öğrenme süreci değil, siz geleceğin diplomatlarının barışın, anlayışın ve adaletin temsilcileri olma yolunda vereceği bir sınav provası olacaktır. Bu bağlamda sizlerin de huzurunda Gazali'nin çok sevdiğim şu sözünü zikretmek istiyorum. Adalet güneş gibidir. Doğmazsa hiçbir şey yeşermez. İçinde bulunduğumuz bu kurak, ot bitmez dünyamızın tekrardan yeşermesine vesile olmak üzere çıktığımız bu yolda, eğer ki kendimize ve sizlere bu forum vesilesiyle bir şeyler katabilmiş olursak, gerçekten aylar boyunca ekip olarak verdiğimiz bunca uğraşın karşılığını misliyle almış olacağız. Birlikte geçireceğimiz önümüzdeki dört günün geriye dönüp baktığımızda iyi anılar, iyi kiler ve gururla hatırlamamız niyetiyle Bosphorus Diplomasi Forumu'na bir kez daha hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum efendim.